Durmadan devam edeceğiz. Aksi bir durum olmadıktan sonra durmak yok. Telefonunu eline alıp yolu çekmeye çalışmıyorsun. Tamam mı?
Abi Allah aşkına ya. Ne öyle diyak ne bile. Bak şuradan biz sokuyoruz.
Evet bak sana yeşil
Buraya oğlum, buraya geç.
Tamam mıyız?
Ne oldu? Buraya oğlum, buraya geç.
Evet, sağ ol.
Saygıdeğer konuklar, kıymetli gençler ve değerli basın mensupları. Sizleri şahsım ve Oğuzhan Özkaya Eğitim Kurumları Yönetim Kurulu adına sevgiye, saygıyla selamlıyorum. İnsan bulunduğu çevre ile yakından ilişki kuran ve bulunduğu çevrede var olan tüm canlılar ile bir arada, bir arada yaşama özelliğine sahip bir varlıktır. Duyarlılık insanla yaşadığımız çevre, doğa, dünya ve tecrübe edindiğimiz olaylarla ilişki kurmak, hassasiyet göstermek, sorumluluk almaktır. Günümüzde yaşam koşulları ve tarzı tümüyle değişti. Teknoloji, yaşama hızı, insanın insandan uzaklaşması ve iletişim kopukluğu insanı oldukça duyarsız kıldı. Teknolojik ilerleme ve sanayideki gelişme sonucu duyarsızca davranışlar, aşırı tüketim, israf, al, kullan, at zihniyeti, doğa kirliliği, doğal afetler, canlı türlerinin yok olması, enerji kaynaklarının tükenmesi, nükleer tehlike gibi sonuçlara yol açmış, dünyanın ekolojik dengesi alt üst olmuştur. Artık insanın yeryüzünde kendisi için oluşturduğu yapay çevre sürekli doğa aleyhine gelişmektedir. Ya da doğal çevre daraldıkça ona karşı yapay çevre genişlemektedir. Her gün doğal kaynakların tüketimi, kirlenen hava, toprak, su, kesilen bunca ağaç ve yok olan orman, insanlığın geleceğini tehdit etmektedir. Abartmadan söyleyebilirim ki geleceğimiz ciddi tehlike altındadır. Değerli konuklar, bildiğimiz gibi yirminci yüzyılın sonlarına doğru çevre kirliliği sınır tanımamış, sağlık sorunları dikkat çekici bir oranda artmış, bu nedenle de dünyanın tüm ülkeleri arasında iletişim hızı, bilginin e, anında yayılması sonucu belirli bir çevre duyarlılığı gündemimize girmiştir. Peki bu yeterli midir? Elbette ki değildir. Tüm insanların, ülkelerin, hatta doğrudan devletlerin kendilerini sorumlu hissetmeleri zorunludur. Planlı ve uzun vadeli bir çalışma gün yitirmeden başlatılmalıdır. Doğru ve gerçek bir çevre duyarlılığının edinilmesi ve çevrenin korunması konusunda öncelik eğitimde olmalıdır. Eğitimde dört temel süreç olmalıdır. İlk eğitim aile içinde, okul öncesi ev yaşamında başlamalıdır. Sonrasında okul döneminde destek görmeli, daha bilimsel yaklaşımlarla gençler eğitilmelidir. Üçüncü etap, sosyal yaşantı ve yerel toplum alışkanlıkları ile bu eğitim bütünleşmeli, çevreye duyarlı bireylerin yetişmesi sağlanmalıdır. Çevre sorunlarına karşı olumlu düşünce ve girişimde bulunmaya istekli olan kişiler çevreye duyarlıdır. Bu bilinç düzeyi arttıkça çevreyi korumamız kolaylaşacaktır. Bu nedenle duyarsızlık ve tüm olumsuzluklara karşı tepki gösteren aktif bir eğitim sistemi geliştirilmelidir. Dördüncü sırada sosyal ortam, yazılı, sözlü ve görsel medya ile internet iletişim yolları e, gibi duya, e, konularda duyarlı davranılmalıdır. Sıraladığımız bu uzun vadeli planlı çalışmanın temeli çevre sorunları ve çevre duyarlılığına öncelik veren bir çevre eğitimi olarak ele alınmalıdır. Yaşam tarzımızın, alışkanlıklarımızın, tüketim kültürümüzün, ekonomimizin gelecek nesiller için sürdürülebilir olmasını sağlamak zorundayız. Sorumsuz ve çevreye duyarsız yaşamaya devam edemeyiz. Ya bunu başaracağız ya da dünya ekosistemleri yerle bir olacak. Büyük iklim değişiklikleri, dev fırtınalar, kitlesel kura, kuraklıklar, seller, su kıtlığı, ani sıcak dalgaları ve bunların sonunda ortaya çıkacak olan toplu insan göçleri. Her ne kadar e, işaretlerini görmeye başlamış olsak da yine de böyle bir geleceği kendimiz, çocuklarımız, torunlarımız ve tüm insanlık için istemediğimizden eminim. Unuttuğumuz yalın bir gerçek var. İnsan olarak özellikle çevrenin ve doğanın korunmasına, var olma koşullarına hala ilgisiz kalıyorsak bizi bekleyen büyük tehlikenin de hala farkında değiliz demektir. Hiç uzatmadan söyleyebilirim ki bu yaklaşım, bu umursamazlık dönüp dolaşıp hepimizi olumsuz etkileyecek ve doğaya bedel ödemekten kaçınamayacağız. Oğuzhan Özkaya Eğitim Kurumları olarak ülkemizde gerçekleşen orman yangınlarında kaybettiğimiz doğal ve beşeri kaynaklarımız bizlere doğaya uyumlu bir yaşam şeklinin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha göstermiştir. Farkındalık için oluşturacağımız Oğuzhan Özkaya Koleji Gençliği Geleceğe Pedal, Pedal Çeviriyor etkinliğimize katıldığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu etkinliğe destek veren öğretmenlerimiz, öğrencilerimiz, kurum müdürlerimiz ve Büyükşehir Belediye Başkanlığımız, özellikle Zabıta e, Daire Başkanlığımıza huzurlarınızda tekrar teşekkür, teşekkür ediyorum. Unutmayalım ki yaşanabilir bir dünya için hepimiz doğamıza sahip çıkmalıyız. Doğa bekçiyle değil, sevgiyle korunur. Teşekkür ederim. Katılımınız için hepinize çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Gelecek yıl inşallah ikincisini yaparız.
İnşallah.
Evet, teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Sağ olun.
Tebrikler.
Daha geniş kitlelerle, evet. Bu uzun vadeli planlı çalışmanın temeli çevre sorunları ve çevre duyarlılığına öncelik veren bir çevre eğitimi olarak ele alınmalıdır. Ta, e, daire başkanlığımıza huzurlarınızda tekrar teşekkür, teşekkür ediyorum. Unutmayalım ki yaşanabilir bir dünya için hepimiz doğamıza sahip çıkmalıyız.